Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni güne hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün yine bir sezon açılışı yaptık. Havuza gittik. Bugün hava çok sıcak. 30 derece. Ondan sonra saat şu an 5 gibi. Azıcık bir havuzda çektim. Çok az herhalde bir şeyler çektim arkadaşlar. Şimdi bir hemen gösteriyorum size. Bugün günlerde cumartesi ve biz havuz sezonunu açtık. Hadi bakalım. Alyoşum da hemen koşa koşa gitti suya. Ay arkadaşlar, burası çok güzel valla. İyi ki bizim eve yakın böyle bir yüzme havuzu var. Hava sıcakken hemen çıkıp geliyoruz valla. Orhan da Alya'dan havuzda şimdi. Ben de valla burada bir yayıldım, bir kendime geleyim dedim. Yorgunum. Şöyle kendimize yiyecekler de getirdim. Cips, Alya'ya şeker, içecekler. Bir şeyler getirdim ya burada arkadaşlar. Alya'nın oyuncakları var şurada. Evet arkadaşlar, şimdi de Kaan aradıydı öğlen. Kardeşim olur, erkek kardeşim Kaan. Annem Gül Türkiye'de zaten biliyorsunuz arkadaşlar. Kaan ne yapıyorsun falan dediydi. Evdeyiz dedim. Gel havuza gel istiyorsan dedim. İstemedi havuza gelmek. O zaman akşama eve gelirim falan dedi. Şimdi de Orhan da arkadaşına yardım etmeye gitti. Akşamları bazen orada yardım ediyor. Pizzacıda arkadaşlar, dönerci pizzacıda şey yapıyorlar işte, dağıtım yapıyorlar. Orhan bir oraya gitti. Kaan gelecek. Oradan da yine iki pizza sipariş verdim. Evde yemeğim de yoktu arkadaşlar. Havuza gittik. Orada az patates falan yedik. Ama yani acıktık şimdi de. Fatma teyzemi de aradım. Berkan'la gelin dedim. Aa, Berkan değil de Arda'dan gelecek. Ben de azıcık arkadaşlar vallahi dedim öyle az makarnam var. O Çin makarnası yaptıydım dün. Bilmiyorum ondan yerler mi? Vallahi iki tane pizza sipariş verdim. Orhan getirir herhalde onları birazdan. Kaan da geliyormuş. Teyzem de gelecek derken şöyle bir şeye kiraz koydum. Böyle bir tabağa da böyle kivi doğruyorum. Evde pek meyve falan da yok ya, artık idare edeceğiz arkadaşlar bunlarla. Dedim teyzeme çık sen de gel dedim Arda'dan. Kaan da geliyor. Beraber otururuz ederiz. Bahçe hava güzel. Dün de arkadaşlar iş yerinden şey getirdim.
Bakın nane getirdim. Bizim iş yerinde çok nane var böyle. Dedim içeceğin çayın içine falan güzel olur. İki dal kopardım getirdim. Bir tanesini şöyle suya koydum. Şey kökünden getirdim. Bakayım bir yere ekeyim. Onu bahçeye. Dedim çıksın oradan az. Yazları güzel oluyor öyle yemesi falan. İşte böyle arkadaşlar, ben de onları bekliyorum şimdi. Gelsinler. İşte böyle arkadaşlar, biz de Alyoş'umla geldik eve, hemen bir banyoya girdik, banyo yaptık. Şöyle şu üstümdekini Bristol'dan aldıydım geçen arkadaşlar. Şöyle bir etek, pantolon eteği. Şöyle göstereyim, gözüküyor mu bilmiyorum ki. Şöyle kısa pantolon eteğim var. Bir tane de üstüne de böyle şey aldıydım. Böyle bugün bunları giyindim. Ondan sonra işte öyle. Biz de dedik hava güzel, bahçede otururuz, az kıvır zıvır koyarım. Teyzemgil yemek yemiş de. Neyse dedim bir tane pizza aslında yeterdi. Efendim?
Millet geliyor çabuk.
Millet geliyor çabuk diyor bana. Dedim iki tane sipariş vereyim. Orada da dedim Orhan orada hemen ödesin parasını. Parasını da ödemiyorum. Öyle valla. Dedim iki tane sipariş vereyim de belki Kaan şey yapar. Akşam az eve götürür diye. Ona da bir söyleyeyim, eve temiz baksın diyeyim. Gerçi Kaan hep arkadaşlar alıştı artık. Annem her sene Türkiye'ye gidiyor. Kaan yalnız kalıyor evde. Bayağı şey yapıyor. Bütün evi temizliyor. Bütün evi temizler. Aha herhalde geldi ya da pizzalar geldi.
Millet geldi.
Aç annem kapıyı.
Millet. Millet.
Teyzem geldi. Şöyle de bir masa yaptım arkadaşlar. Şu naneden de teyzeme koydum böyle suyun içine. Ayoşum da burada.
Çok hoştu anne.
Evet.
Anne istediklerimi alayım mı tabağıma?
Al annem.
Sen ne istiyorsun?
Kip. Orhan getirmedi arkadaşlar. Başka birisi getirdi. Kaan da burada.
Yatıyor.
Yattı oraya.
Arkadaşlar bu arada Arya da bayağıdır böyle internetten görüyor, noodle istiyordu. Şimdi Aryoş'uma bir de noodle koydum.
Anne ben ayakkabılarımı çıkartıyorum.
Dolapta gördü noodle'ı.
Ayakkabılarımı çıkartıyorum.
Anne tadına bakmak istiyorum dedi.
Anne ayakkabılarımı çıkartıyorum.
Tamam varım.
Terledi ayaklarım.
Tamam. Terlemiş ayakları. Bu arada Berkan da geldi. Berkan da bugün havuzdaydı.
Anne örümcek yuvası var.
Nerede?
Şurada.
Nerede kız?
Şurada.
Ha, çinek.
Atmayacağım ben. Şurada.
Arkadaşlar bu arada bakın zeytin ağacımızın zeytinleri çıkıyor.
Anne hadi oynamaya devam edelim.
Tamam.
Hadi yerde.
Lav var.
Çıktım.
Ben de çıktım. Ay kız düşüyordu.
Hadi yerde. Lava.
<laughs> Yerde lav var.
Ben çıktım. Yerde. Lava. Ay ben.
Arkadaşlar yeni güne hoş geldiniz. Bugün günlerden pazar. Ve arkadaşlar biz Aldi'ye gidiyoruz alışverişe. Vallahi evde hiçbir şeyim kalmadı. Ne meyvem var ne bir şeyim var. Dedim en iyisi Orhan'la beraber çıktık şimdi.
Fat foot. Fat foot. Fat foot bilmiyor mu?
Saat kaç oldu bu arada? Saat 1 oldu herhalde.
Fakat foot'un sebesini gördüm.
Dedik bir hemen bir alışverişimizi yapak da gelek. Şöyle şu elbisemi giyindim arkadaşlar. Şu çantamı da şöyle öne taktım karnımı kapatsın diye. Değil mi annem?
Ay ben arkadaşlar.
Ya ben öne otururum annem.
Buyurun öncesini.
Sen arkaya geç.
Hı?
Kıvrıla kıvrıla yüzüyor. Balıkçı Hasan geliyor, oltasını atıyor.
Kırmızı balık dinle, sakın yemi yeme. Balıkçı seni tutacak, sepetine atacak.
Geldik Aldi'ye.
O yemi yersen yakalanırsın. Ay sana söyledim, ben yakalandım. Kırmızı balık kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç kaç. Balıkçı Hasan geliyor. Kırmızı
Aldi'ye giriş yaptık arkadaşlar. Bir tane oran portakal alayım diyor. Bu karpuzlar da bir tane alayım ya. Hadi inşallah iyidir.
Muz var mı daha?
Ne? Al azıcık da muz al. Şöyle bir bakıyorum. Bir tane bundan alayım. Ucuzlukta yok muydu ya bunlar? Bence yok. Tüh. O bence geçen haftaydı. Neyse azıcık alayım. Aya seviyor. Bir tane çilek alayım da. Çok da aşırı güzel gözükmüyor ya. Şunları alıyorum orayı. Bir tane de elma alalım. Brokoli alalım bir tane. Bir tane şundan alayım. Onlar ucuzlamış. Kabakların iki tanesi 1 euro. İki tane de kabak alayım. Ayoşum sever kabak yemeğini. Şöyle. Annem. Ha. Ya bir konser. Güzelini alaydın orayı. Bir tane marul alayım. Salata yapak yiyek. Tamam.
Baba. Onu da benim arabama koy.
Tamam koy annem bir tanesini arabana. Bir tane brokoli alayım. Ayam sever brokoli.
Brokoli ben çok seviyorum. Ve çok sağlıklı anne brokoli.
Evet doğru. Ve çok evet.
Evet baba.
Her gün yemelisiniz.
Taze ekmekler. Bilmiyorum Aya bir şey ister mi? Ben şu fırın ekmeği alacağım arkadaşlar. Şöyle. Oraya sevdiğin bisküvi varsa. He? Uykun mu geldi? Arkadaşlar Orhan bugün erken uyandı. Uykusunu alamadı. Arya'dan aşağıda çok ses yaptığım için o sinirli aslında. Bakma onun böyle durdu.
Baba çünkü o benim hayatım.
Allah Allah.
Hayatım baba.
Burada da her şeyimiz var. Ivırı zıvıra pek ihtiyacımız yok. Bakayım. Çerez tarafı. Çerezlerde hiç ucuzluk var mı? Bakın 200 gramı 2.60'a düşmüş cevizin. Almıyorum ama cevizim var. Şundan alayım bir tane, Orhan sever bunu. Bir tane de amandılı alayım. Şöyle alayım.
Anne.
Çikolatalar. Gelin anne.
Ne diyor? Kime? Anne mi diyor?
Hadi geç, ben de geçeyim şuraya.
Ha, bakın burada şey de var. Böyle kuru incir.
Ben de şöyle bir şuralara bakayım.
Bunları görmediydim daha önce arkadaşlar aldıydı.
Allah.
Var mı ki acaba? Var mıydı ki? Bilmiyorum ki. Üzüm. Bunlarda ihtiyacım yok. Aslında yumurta alabilirim bir tane. Bir tane alayım. Üf, yumurtalar da kokuyor mu ne? Şöyle bir tane yumurta alayım.
Yumurta alabilirsin.
Onu iyi bir yere koy da.
Şuraya koy.
Süt alayım.
Bir tane Aya'ya şundan alayım. Bunu seviyor ya.
Doldurdum sarı, şimdi dondu tavrı nereye koyacağım?
Oh ya.
Ya. Dediğin hangi?
Bir tane şöyle asitli su alıyorum. Bazen böyle güzel oluyor limonla falan içmesi sıcak havalarda. Pek arkadaşlar artık içecek almıyorum eve. Zaten enerji içeceği içiyoruz. Öbür içeceklerde de olunca vallahi acayip içecek içiyorum o zaman da. Bu neymiş? Bu da güzelmiş. Araba temizleme seti. <laughs> 8 euro. Şöyle az buralara bakıyoruz. Bu da etek. <laughs> Güzelmiş. Şöyle dışarı için halı. Bu neymiş? Placemat. Şöyle masa örtüleri de güzelmiş.
4 euro, mama.
Ja, ik zie het.
Mama, papa, 4 euro. 4 euro, ja, 4 euro. Hey.
Şöyle bir elbise. Bu neymiş? Yok, istemem. Allah aslında bu da iyi. Şöyle de arkadaşlar bir bonamız var.
Ne ya? Ona mı?
Fiş.
Hı.
Fişimiz var <laughs> arkadaşlar. Eve gidip bir de bunları yerleştirmek var.
Drempel, drempel. Hop, hop, yumurtalar kırıldı mı yoksa ya? <laughs>
Bakın burası da bize yakın arkadaşlar. Şöyle şurası. Krep yiyebiliyorsun orada. Krep evi ve böyle çocuklara çok güzel oynama yeri var. Şurası şöyle hep oynama yeri. Bize hemen arabayla 2 dakika, çok güzel.
Bakın böyle oynama yerleri de var çocukların, güzel bir yer. Değişik değişik krepler satıyorlar orada. Bir kere gittiydik değil mi oraya? Ay arkadaşlar geldik eve. Alyoşum şey istedi. Dur yakacağım da. Ay'a bir meyve istedi arkadaşlar. Alyoşuma bir meyve koyuyorum şu an. Şöyle mi yapsam? Daha mı iyi gözükür? Evet. Bakayım annem, içine yumuşakları atalım.
Niye anne?
Şöyle blauwe bes.
Anne büyüklerinden mi atıyorsun?
Ve hepsinden atıyorum da yumuşakları içinden alıyorum annem. O kötü olanları biraz sekmer. Hop, tanesi düştü. Neyse onu ben birazdan yiyeyim. Ondan sonra yanına çilek koyuyorum. Değil mi annem?
Hı hı.
Dur daha yakacağım ama. Çilekler de değişikmiş biraz ya, neyse. Ondan sonra bunları bir yıkıyorum arkadaşlar. Dedim Ayoş'um meyvesini yerken ben de buraları toplarım. Diprize atacakları hemen bir diprize attım bu arada. Bir de bakalım karpuz iyi mi değil mi?
Anne alabilir miyim?
Bir dakika, karpuz da koyuyorum yanına anne.
Hı? Ne? Oha.
İnşallah güzel çıkar. Oy.
Vay.
İyi gibi gözüküyor değil mi annem?
Hı hı. Niye? Öyle mi yiyeceğim?
Böyle yemek ister misin?
Evet.
Tamam, o zaman bir daha bir şey yapayım.
Anne ben kabuklarından tutacağım.
Tamam.
Allah Allah, bir tane yeter.
Bir tane yeter mi böyle?
Evet.
Tamam.
Teşekkürler hanımefendi.
Thank you anneciğim, afiyet olsun.
He he hanımefendi.
Aş, Aş, wil je dat ik alvast een wasje draai, zodat als je straks boven bent, dat je die kan ophangen?
Ja? Doe maar.
Tijdens het opruimen van de waskamer.
Doe maar Aş. Güzelmiş arkadaşlar, fena değil.
Neyse bunu ben yerim. Hemen şu aldıklarımı bir toparlayacağım arkadaşlar. Zaten gördüğünüz aldıklarımız. Şöyle bunları bir toparlayacağım. Ay ya bir de her gittiğinde şey alır ya kedilere yem. Daha da vardı aslında. Şurada. Kedi görünce kedilere vermek için. <laughs> İşte bunları bir toplayayım ben arkadaşlar. Böyle bir tane nane ektim şimdi. Bakalım duracak mı çıkacak mı arkadaşlar bilmiyorum ki, olur mu ki, deneyeceğim. Bunu iş yerinden getirdiydim. Bir tanesini kökünden getirdiydim. Geri kalanını şöyle bardağa koyduydum. Bunu da böyle kökünden getirdim. Bakalım çıkacak mı? Hadi bakalım, merak ettim ben de. Birkaç güne belli olur. Tuttu mu tutmadı mı diye. Hadi bakalım. Suyunu da verdim. Arkadaşlar videomu kapatıyorum artık. Görüşmek üzere inşallah. Azıcık şöyle bir bahçemden ilgileneceğim şimdi ben de. Arkadaşlar videomuzu beğenin, yorum yapın ve abone olursanız seviniriz. Görüşmek üzere inşallah.